Çiftçilerimizin buğday tohumunu attığı günden hasata kadar yapacağı harcamalar dikkate alınarak yapılan maliyet hesabında kuru şartlarda üretimi yapılan buğdayın ortalama maliyeti geçen yıla göre %62 oranında artarak kilogramı 10 lira 87 kuruş olarak tespit edildi.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, buğday üretiminde hasat döneminin yaklaşmasını değerlendirdiği ve üreticilerin sorunlarını dile getirdiği bir açıklama yaptı. Ülkemizin her ilinde üretimi yapılan tarımsal üretimin ve gıda sanayinin vazgeçilmez ham maddesi buğdayda hasada sayılı günler kaldı. Her yıl olduğu gibi bu yılda çiftçimiz artan maliyet karşısında ürettiği üründen hak ettiği geliri elde etmeyi bekliyor diyen Bayraktar sözlerini şöyle sürdürdü.
Ülkemizin hemen hemen her ilinde üretimi yapılan tarımsal üretimin ve gıda sanayinin vazgeçilmez ham maddesi buğdayda hasada sayılı günler kaldı. Her yıl olduğu gibi bu yılda çiftçilerimiz artan maliyet karşısında ürettiği üründen hak ettiği geliri elde etmeyi bekliyor. Buğdayda kültürel işlemlerin yoğun olduğu Ekim-Mart döneminde mazot fiyatı ortalama 23 lira iken bu yıl aynı dönemde %76 artışla ortalama 40 liranın üzerine çıktı. Mazot fiyatı son bir yılda ise %105 oranında artış gösterdi. Taban gübresinin yoğun olarak kullanıldığı Ekim, Kasım, Aralık aylarında ise DAP gübresinin ortalama fiyatı geçen yılın aynı dönemine göre %16, 20-20 kompoze gübresinin fiyatı ise %22 oranında artış gösterdi. Şubat ve Mart ayında kullanılan üre gübresinin fiyatı geçen yılın aynı dönemine göre %36 oranında arttı.
Ziraat odalarından aldıkları bilgiyi paylaşan Bayraktar, Türkiye genelinde geçen yıla göre arazi kira ücretlerinde %64, işçilik ücretlerinde %75'e varan oranlarda artış yaşandığını söyledi. Değişen iklim koşullarının tarımsal üretimi her geçen yıl zorlaştırdığına dikkatleri çeken Bayraktar şunları kaydetti.
Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre bölgesel bazlı değişmekle birlikte Türkiye genelinde geçen yıla göre arazi kira ücretlerinde %64, işçilik ücretlerinde ise %75'lere varan oranlarda artışlar yaşandı. Bu yıl iklim değişikliğinin etkisiyle kış uykusundan erken uyanan tarla farelerinin popülasyonları arttı. Fareler birçok ilde ekili hububat alanlarını istila etti. Bu durum zirai ilaç maliyetini geçtiğimiz yıla göre %52 oranında artırdı.
Değişen iklim koşulları tarımsal üretimi her geçen yıl zorlaştırıyor. Çiftçilerimiz her üretim döneminde önceden tahmin edemediği risklerle karşılaşıyor. Bu yıl üretim döneminin başladığı Ekim ayından itibaren toplam yağışlar ülke genelinde normalin üzerinde gerçekleşirken artan sıcaklıklar farklı sorunları beraberinde getirdi. Bazı bölgelerde yağış ve beraberinde gerçekleşen aşırı sıcak hava artan nemle beraber buğdayda pas hastalığını artırırken yine kış aylarının sıcak geçmesiyle artan fare popülasyonu çiftçilerimizi zora soktu.